Selam arkadaşlar, ben Betül. Türk-Alman Üniversitesi'nde molekülerbiyoteknoloji bölümünü kazanarak geldim ve hazırlık eğitimimi tamamladım. Hazır tercih dönemi gelmişken Türk-Alman Üniversitesi'nde Almanca hazırlık eğitimi hakkında konuşmak istedim. Konuşmak ve yardımcı olmak istedim çünkü yeterince bir kaynak olduğunu düşünmüyorum bunun hakkında. Bir kaynak sorunu çekiyoruz. Ben yaşadığım bu zorluğu siz yaşamayın diyerek anlatmaya başlıyorum. Öncelikle Türk-Alman Üniversitesi İstanbul'da Beykoz'da bulunan bir devlet üniversitesidir. Bunu özellikle belirtmek istedim çünkü çoğu insan onun özel üniversite olduğunu zannediyor ama devlet üniversitesi. Hazırlık eğitimimiz yaklaşık 9 ay sürüyor. Bu 6 kurs, 6 kura tekabül ediyor. A1, A2, B1+, B2 ve C1. Bir de TestDaF hazırlık kursu var. Bunlardan oluşuyor. Okul her kurun sonunda öğrencileri kurs sınavına tabi tutuyor. Bu aslında iyi bir şey. Çünkü gevşemeye izin vermiyor ve sürekli sürekli çalışma durumunda kalıyorsunuz. Çünkü yani öğrenci sona bırakıyor genelde ama bu ne zaman siz çok düzenli çalışırsanız o zaman başarırsınız ki bu gerçekten bunu sağlıyor. Çok karmaşık geliyor. Sürekli stres altında hissediyoruz kendimizi ama günün sonunda alışıyorsunuz ve başarıyorsunuz da. Kurs sınavları okuma, dinleme, yazma ve konuşma sınavlarından oluşuyor 4 parçadan. Her kurs sınavı bu şekilde oluyor. 100 üzerinden değerlendiriliyor. Minimum ikisinden 65 almanız gerekiyor. Diğer ikisinden de minimum 75. Çünkü geçer not ortalama 70 olmalı. Aksi takdirde kurda kalıyorsunuz ve kuru tekrar etmeniz gerekiyor. Evet, bir de şöyle bir şey var. Her kurs sınavının sonunda sınıfınız değişiyor. Her seferinde farklı öğretmenler, farklı öğrenciler, farklı sınıflar oluyor. Ya bu şekilde gerçekten neredeyse tüm hazırlık öğrencilerini tanıyabiliyorsunuz. Bu aslında bu anlamda iyi. Ama kurlar yanlış hatırlamıyorsam 7 hafta sürüyordu ve tam birileriyle arkadaş olmaya başlıyorsunuz. Hop yeni sınıf. Bunun da böyle bir zorluğu var. Şöyle bir şey var. Okul 9 ayın sonunda C1 veya TestDaF hazırlık kursuna gelebilmiş öğrencilere TestDaF sınavına tabi tutuyor. Bu TestDaF sınavı da bizim lisansa başlamamız için gerekli bir sınav. Tabii ki sadece TestDaF değil, TestDaF'tan 13 puan almak ya da TerkScience Hochschule sınavından geçmek ya da Goethe C2 yanlış hatırlamıyorsam. Bunlardan geçmek lisansa başlamak için yeterli. Ama okul bizi TestDaF sınavına sokuyor ve ücretsiz yapıyor bunu. Bu sınavda yine kurs sınavları gibi LV, HV, SA ve MA'dan oluşuyor. 4 telden. Yani Leseverstehen, okuduğunu anlama, Hörverstehen, dinlediğini anlama, Schriftlicher Ausdruck, sözel yazım ve mündlicher Ausdruck da Karıştırdım. Schriftliche Ausdruck, yazısal yazım, mündliche de sözel. Bunlardan oluşuyor. Parça başına maksimum 5 puan alabiliyorsunuz ve toplam puan en fazla 20 olabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Lisansa başlamak için hepsinden toplam 13 almanız yeterli. Yani 3-4, 3-3 de olabilir, 4-3, 3-3 de olabilir. Bu değişebiliyor. Şahsen ben HF'dan, yani dinlediğini anlamadan 4 almıştım. Diğerleri 3'tü. Eğer 9 ayın sonunda, bu Temmuz ayında oluyor genelde, geçemezseniz kur sınavını okul size tekrar telafi sınavı yapıyor. Ücretsiz bu da aynı şekilde. Bu da Ağustos ayının sonunda, Eylül'ün başında oluyor. Bu sınavı geçerseniz yine lisansa başlayabiliyorsunuz ama geçemezseniz ikinci yıla sarkıyor hazırlık eğitiminiz. Mesela B2 kurunda mı kalmıştınız? B2 kurundan devam ediyorsunuz. C1'deydiniz ve iki TestDaF'tan da geçemediniz mi? Bir sonraki sene yine C1'den başlıyorsunuz. Ve en yakın Ocak TestDaF'ına girebiliyorsunuz. Tabii dışarıdan da TestDaF'a, Tercih Hochschule ya da Goethe'ye girmek mümkün. Ama genelde öğrenciler okulunkileri tercih ediyor ücretsiz olduğu için. Çünkü sınav ücretleri euro bazında ve gerçekten artık pahalı. Ben B2 kurumdayken sınava girmiştim. TestDaF sınavına dışarıdan girdim. Hatta Marmara Üniversitesi'nde girmiştim. Ve 13 almıştım. Çok şükür tekte vermiştim sınavı. Hatta bazen şöyle zorluklar da olabiliyor. B2 kurunu geçemiyordum mesela ben. Bu demek oluyor ki TestDaF'ı hani tam uygun değilim gibi görünüyor. Ama TestDaF'a girdiğimde geçebilmiştim. Biraz da okulun kur sınavlarını zorlaması da mümkün ama yani muhtemelen benim çalışmamda sorun var. Çünkü geçen insan geçiyordu yani. Kalanlar da vardı ama bunu da unutmamak lazım. Kulağa zor geliyor ama gerçekten sevince ve alışınca ya da onu gerçekten öğrenmek isteyince öğrenebiliyorsunuz. Bunda sorun, sıkıntı yok. Ben de istemeyerek gitmiştim Türk-Alman Üniversitesi'ne. Ben İTÜ istiyordum, İTÜ Genetik istiyordum. Olmamıştı. Türk-Alman Üniversitesi Molekülerbiyoteknoloji gelmişti. Hiç istemiyordum. Almanca çok zor, ben yapamam vesaire diyordum. Çünkü benim abim de o okula gidiyordu ve Almancanın zor olduğunu, öğrenmenin zor olduğunu orada anlamıştım. Ama öyle olmadı. Başta hiç sevmiyorum, sevmiyordum diyordum. Sonra her kuru teker teker geçebildiğimi fark ettim yani. Mesela A1'de kalmadım, A2'de kalmadım, B1 Plus'ta kalmadım. İlk B2'de kaldım ilk senemde. O yüzden ikinci seneme sarktı ve sarktı. İkinci senemde direkt TestDaF'a girip geçtim. Yani neredeyse bir yılda tamamladım. Böyle şeyler mümkün. A1'de bile kalan insanlar olabiliyor. Bu çok normal. Bu sizin aslında kötü olduğunuz vesaire göstermiyor. Sadece temeli daha sağlam alıyorsunuz. Ya da zaten A1'de kalma oranı çok düşük. Sadece çok ciddiye alınmadığı için insanlar çok gevşek davrandığı zaman bunlar yaşanabiliyor yani. Ama genelde insanlar teker teker geçebiliyor. Teker teker geçemeyenler de olabiliyor. Bu çok fazla tanıdığım da var. Ama bu çok normal. Sadece daha iyi öğreniyorsunuz. Kötü bir yanı yok. Yine bir kez ya da iki kez kalınca yine TestDaF'a girebiliyorsunuz ilk senenizde. İkinci seneye kaldığında en erken Ocak'ta giriyorsunuz. Sonra tekrar Temmuz'da ve sonra tekrar Ağustos'ta girebiliyorsunuz.
Bu şekilde. Ben de işte B2'de kalmıştım. B2'de ben B2 3 kere aldım. 2 kez kalmıştım. Daha sonra ikinci yılım başladı ve B2 devam ediyorken işte kaçıncı B2 mi oluyordu artık, üçüncü B2 mi oluyordu? TestDaF sınavına girdim. Ücretli. Yani dışarıdan satın alıp da girdim. Onu geçtim. O TestDaF sınavı açıklandıktan bir hafta sonra B2 kurs sınavımız vardı. Yani diyordum ki herhalde bu kurs sınavını da geçemezsem çok komik olacak. Çünkü okulun yaptığı kurs sınavını geçemeyip TestDaF'ı geçmek de bir acayip olurdu yani. Daha sonra onu da geçtim. Ama şöyle şeyler de olabiliyor. Mesela ben TestDaF'ta HFA'dan yani dinlemeden 4 aldım. Ama kurs sınavında 65'le yani kıl payı geçtim. Yani çok değişken olabiliyor bunlar. Gerçekten her zaman zorluğu değişebiliyor. Biri zorsa diğeri kolay, diğeri kolaysa diğeri zor. Her zaman değiştirebiliyorlar. Ama şunu söyleyebilirim ki Almanca öğrenmeye başlayınca, ona alışınca ve sevince gerçekten çorap söküğü gibi geliyor. Çok gözümüzü korkutuyor. Çünkü yani Türkiye'de liselerde ya da ortaokulda öğrenen İngilizce öğrenmiyoruz gibi neredeyse, biliyorum. Tabii öğrenen öğreniyordur. Okuldan okula illaki değişiyordur ama şahsen ben öğrenememiştim. Hele ki Almanca ciddiye bile alınmıyordu ders yani. Çok küçük küçük cümleleri biliyordum sadece. Ama ben şöyle bir şey yapmıştım. Türk-Alman Üniversitesi'ne gitmeden önce bir hafta her gün günde 2-3 saat YouTube'dan video izledim. Hani beni korkutmasın diye önden bir hazırlanıp gitmiştim. Ve gerçekten çok işe yaramıştı. Hiç unutmuyorum. A1'in yarısını neredeyse öğrenmiştim tek başıma. Gerçekten büyük kolaylık sağlamıştı benim için. Bu şekilde yani bunlar çok etkili olabiliyor. Kendinize güvenin. Ve o çok zor, çok zor, çok zor demenin gerçekten bir anlamı yok. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece onu sevmeye çalışın. Aa, bunu da mı öğreneceğim? Aa, çok güzel, bunu da öğreneyim. Hele ki o kadar çok gramatik var ki yani. Her öğrendiğinizde mutlu olun. Onu kullanmaya çalışın. Yani gerçekten başka hiçbir şey tavsiye edemem. Çünkü zor, kötü falan deyince hiçbir anlamı olmuyor. Gerçekten sadece hevesiniz, şevkiniz kaçıyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Umarım sizlere bir nebze de olsa yardımcı olabilmişimdir. Eğer ki sorunuz varsa yardımcı olmaya çalışırım. Başarılar dilerim. Tabii önemli olduğunu düşündüğüm başka şeyler de var. Mesela konaklama. Bu gerçekten biraz sıkıntı. Şöyle söyleyebilirim. Okulun bir kız apartı var. Kızlar çok büyük kapasiteli olduğunu hatırlamıyorum. Ben ilk senemde orada kalmıştım ve 120 kişi alıyordu sadece. Kaç öğrenci arasından sadece 120 kızı alabiliyordu. Ve erkek öğrenciler de başının çaresine bakacak şekilde salınmıştı yani. Ve yıllardır süregelen bir yapım aşamasında olan erkek yurdu var. Yıllardır. Hani abim kazandığında da devam ediyordu. Hala devam ediyor. O kadar eski.
Devam ediyor hala. Başka ne söyleyebilirim? Evet, öğrenciler genelde eve çıkıyor o civardakiler. Çünkü yakın KYK'da yok. Yani en yakın Kavacık'ta yurtlar var. O da genelde özel yurtlar, öyle Mihrabat tarzı. Ya da bildiğim kadarıyla Paşabahçe'de bir kız apartı var. Bu kadar. Hani yakınlarda yok. Diğer ilçelerden geliyor genelde öğrenciler, KYK'da kalanlar. Genelde öğrenciler eve çıkıyor. Ben de eve çıkmıştım en son zaten. Bu şekilde yapılıyor. Yani okulumuz Beykoz'da ve hani gerçekten dağda. Bu şaka değil. <laughs> Bayağı yukarıda kalıyor. Hatta şöyle görünüyor. Adreste Akbaba Köyü yazıyor. Çünkü köyde aynı zamanda. Birazcık orası karışık. Doğayla iç içeyiz diyebiliriz. Yani ben seviyordum aslında. Hani çok fazla kentleşmenin olmadığı, çok fazla insan olmadığı bir yerde ve ormanların, dağın ortasında olduğu için bir yandan da güzeldi bence. Ben o kısmını seviyordum. Okulumuzda çok fazla öğrenci yok. 2 tane yemekhanemiz var. Birisi büyük, birisi küçük olmak üzere. Kampüsümüz de böyle aşırı aşırı işlevli değil. Ama çimler var rektörlüğün ön kısmında bulunan. Orada genelde insanlar hava güzel olduğunda çimlerde voleybol oynuyor, basketbol oynuyor. Sahada tabii ki. Ve çimlerde oturuyoruz genelde, o şekilde oluyor. Okulda mesela sadece bir tane kantin var. Başka herhangi bir şey yok. Yalan olmasın, 2 kantinimiz var. Bir tanesi de derslikler binasındaydı diye hatırlıyorum. Bunlardan başka olumlu söyleyebileceğim bir şey şu an için aklıma gelmiyor. Ben çok zorluğunu çektim mi? Açıkçası kampüsün çok harika bir yapısının olmamasının zorluğunu çekmedim. Çünkü ben mesela voleybol oynamayı severdim ve voleybol oynayacak alan vardı. Evet, sahası yoktu ama çimlerde oynardık mesela. Bu şekilde geçerdi. Kulüplerimiz de var diye biliyorum. Çok aşırı aktif bir öğrenci değildim o anlamda. Ama görüyordum yani. İlla ki birilerine uygun bir şeyler vardır. Yoksa da kendi kulübünüzü açabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunda emin değilim. Benim bilgilerim bu şekilde. İlla ki yanlış bildiğim şeyler vardır. Ama elimden gelince aktarmaya çalıştım. Söyleyebilecek başka bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Evet, kız apartından biraz daha bahsedebilirim. Kız apartında benim kaldığım dönemde odalar 4 kişilikti. Mutfak ve banyodan oluşuyordu. 2 kişi burada, 2 kişi burada kalıyordu. Arada sadece duvar vardı. Arada kapı bile yoktu. 4 kişi kalıyordu bir odada. Bu şekilde ve yemek hizmeti yoktu. Yani öğle yemeği için zaten yemekhanede yerdik. Okulun yemekhanesinde. Ama akşam yemeğini kendimiz yapmak zorundaydık ve kahvaltıyı falan da. Bu evet zorluyor. En yakın market, okulun aşağısında bir market var ama hani böyle geniş çaplı bir market değil. Genelde otobüse binip bir 15 dakika yol gidip o şekilde alıp yüklenip o otobüslerle geri dönmemiz gerekiyordu. O şekilde oluyordu gerçekten. O kısımlar zor. Gerçekten o kısımlara katılıyorum. Ben de zorluğunu çektim. Keşke hani en azından kampüsümüzde bir marketimiz olsaydı ama yok.
Ama olumlu yanları da gerçekten var okulumuzun, kampüsün değil. Şöyle, mesela ben aldığım dil sertifikası sayesinde TestDaF belgemle şu an Almanya'da üniversite okumak için kabul aldım. Yani öğrencilerin bir kısmı zaten bunun için geliyor. Şahsen ben bunun için gelmiştim. Orada dil öğrenecektim ve sonra gidecektim. Yani buna vesile oldu bu benim için de. Ben de mesela Almanya'da üniversite okuyacağım. Bana da bunun işine yaradı. O yüzden lisans hakkında çok fazla bilgim yok. Genel olarak hazırlık eğitimi hakkında bunlara sahibim. Bir de şöyle bir şey var. Bu da çok önemli. B2 kurundayken eskiden benim duyduğum kadarıyla TestDaF sonucunuza göre alıyorlarmış. Çok karışık anlattım, bir saniye. B2'den C1'e geçiyordunuz ve o Temmuz ayında yapılan TestDaF'ta işte o TestDaF sonucunda ilk 100'e giren öğrenciler vesaire diye bir şeyler vardı. O kısım tam emin değilim ama benim sayemde şunu oldu, şunu anlatabilirim. B2 kur sınavı sonucunda ortalaması en iyi ilk 100 kişiyi aldılar. B2 kur sınavı için sadece, öncekiler için değil. Ve onları Almanya'ya götürdüler. Yanlış hatırlamıyorsam 2 aylığınaydı. Ve cebine harçlık koyup da gönderdiler. Yani ücretsiz bir şekilde. Sadece pasaportunuzu vesaire vizenizi halletmeniz gerekiyor diye hatırlıyorum. Yani bu bence çok iyi bir avantaj. Kendinizi geliştirmeniz için çok iyi. Dilinizi geliştirmeniz için de çok iyi. Bu iyiydi. Ben mesela TestDaF'la yapılacağını zannediyordum ama B2 sınavıyla olmuştu. O benim motivasyonumu gerçekten düşürmüştü. Ama giden arkadaşlarım vardı, yani onların ne kadar geliştiklerini görmüştüm. Ne kadar kendilerine güvendiklerini daha sonrasında fark etmiştim. Bunun avantajları gerçekten çok büyük. Bu şekilde söyleyebilirim ve ayrıca lisans hakkında şunu söyleyebilirim. Mesela okul mailimiz olduğu için bize sürekli mailler düşüyor. Mesela Mercedes'te staj için. Hani resmen Mercedes'in ihtiyacına göre bize mailler geliyordu. Hani iş olanakları gerçekten iyi olabileceğini düşünüyorum o anlamda. Ve zaten en basitinden yani Almanca öğreten başka bir üniversite yok. Hazırlığı Almanca olan. Bu sizi bir adım öne atar Türkiye'de. Yurt dışında zaten hani Türk Alman'dan eğitim almış olmak bence iyi bir şeydir. Bu şekilde düşünüyorum. Yani dil olarak bir sıfır önde başlarsınız.